Biraz daha mühendislik kasmamız lazım. Daha çok vursunlar. Daha çok düşman. Daha çok para. Daha çok item. Bunlar hep döngü. Sevgili YouTube, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Brotato serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. beşinci seviyede bitirip YouTube'da izlediklerinizin üzerine birer çarpı atıyorum. Bugün mühendisle beşinci seviyede chill bir şekilde oynayacağım. O yüzden bugün random atmıyorum. Mühendisin özellikleri neydi bir daha bakalım ona. Artı on mühendislik, mühendislik değişiklikleri yüzde yirmi beş artar. Bir adet İngiliz anahtarıyla başlarsın. Yapılar birbirine yakın ortaya çıkar. Hasar değişiklikleri yüzde elli azalır. Şimdi mühendiste ben turret'la oynuyorum. Turret'la oynamayı seviyorum. Eğer İngiliz anahtarıyla bir düşmana vurursanız on iki vuruyormuş. Yakın saldırıdan alıyor diyor. Turret'ın özelliği de mermileri yirmi vuruyor. Hasarın yüzde seksenini de mühendislikten alıyor. İngiliz anahtarını seçtim. beşinci seviye, let's go. Şöyle oturalım. Bu arada bir önceki videoda ben bir hata yapmışım. Onu da bir düzelteyim. Mühendise saldırı hızı kasarsanız bu turretların atak speed'i artmıyor. Sizin yakın saldırı vuruş hızınız artıyor. Yani mühendise sadece mühendislik dışında başka hiçbir şey çalışmıyor turretlar için. Şimdi ben buradan toplama alacağım. Para lazım. Olabildiğince İngiliz anahtarı toplayacağım. Başka silah almamaya çalışacağım. Turret gelmiş, alıyorum. Bakın bu da mühendislikten çalışıyor mayın. Bunu da kilitledim. Bir tane de yenile bastım. Bir İngiliz anahtarı geldi. Bunu da kilitledim. Bir daha yenile diyebiliriz aslında. Bir İngiliz anahtarı daha bakabiliriz. Yokmuş. Sorun yok. Hasar verip sağlığımdan düşürmek ister miyim? İstemiyorum. Elimdeki silahla vurmayacağım dediğim gibi. Hasarımı arttırmayacağım o yüzden. Gerek yok. Güzel turretlarımız çıktı. Hadi bakalım. Bu arada dördüncü seviye turret patlama hasarı veriyor olması lazım. Çıkarsa bakacağız. Patlama hasarı büyüklüğü alabiliriz. Fena değil. Toplama, yakın saldırı, mühendislik. Mühendislik alabiliriz. Hasarımız artsın. Kilitlediklerimi aldım. Yenile dedim bir daha. Bir İngiliz anahtarı daha geldi. Bir turret daha geldi. Kilitledim. Bir tane daha yenile diyorum. Burayla alakalı bir şeyimiz yok. Devam. Turretlar çıktı. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Böyle izliyoruz. Mühendisin en sevdiğim yanı chill olması. Böyle rahat rahat takılıyoruz. Mühendise mühendislik, can ve zırh kaçırma kasacağım. Oturup A F K bırakacağım. Bakın. Turret'ın üzerine bastım. Bırakınca patlıyor direkt. Şimdi bize burada ne lazım? Kaçınma alabilirim buradan. Sağlık yenilemesi de alabilirim. Turret'ı sadece mühendislik triggerlıyor. Başka hiçbir şey çalıştırmıyor. Buradan bence sağlık yenilemesi alalım. Burada can çalma var. Can çalma bizim işimize yaramıyor. Çünkü biz gidip vurmayacağız. Zırh işimize yarayabilir. Saldırı hızına ihtiyacım yok. Menzilliğe yok. O yüzden buradan zırh alıyorum. Güzel. Şimdi İngiliz anahtarını aldım. Turret'ı aldım. Şimdi patlama hasarı da işimize yarar. Niye diyeceksiniz? Sadece buradaki mayın için değil. Bu turret'ları birleştirince, yani yükseltince de bu turret'lar patlama hasarı da verebiliyor. Roket atıyor. Bunun için patlama hasarı da işimize yarar. Bunu da alıyorum. Kaçınmamdan silecek. Sağlık artı iki verecek. Gerek yok. Dördüncü hücuma gidelim. Turret'lar çıktı. Bekleyelim böyle vursunlar. Biz çayımızı kahvemizi yudumlayalım. Bu arada ağaç fabrikası mıydı? Öyle bir item var. O item de gelirse güzel olur. Ağaçları da turret'a çeviririz. Burada toplama alabiliriz. Hıza ihtiyacımız bence şimdilik yok. Toplamayı alalım. İngiliz anahtarı geldi. Güzel. Sağlık yenilemesi şansımı düşürecek. iki düşürecek. Gerek yok. Birazcık şey arayalım. İngiliz anahtarı arayalım. Bir tane geldi, güzel. Tornavida almayacağım. Yerine diyorum bir daha. Bir İngiliz anahtarı daha güzel. Zırhımdan bir düşürüp artı sekiz kaçınma verecek. Bunu da kilitledim. Başka da bir şey gerek yok. Devam. Bakın şimdi bu turretlar biri sarı biri siyah. Durdurdum oyunu. Sarı olanlar mermi atıyor. İkinci seviye olanlar da siyah olan. Bunlara yanma hasarı veriyor. Alevli turret çıkartıyor. Bir sonraki seviyesi de delici hasar vuruyor olması gerekiyor. Onu da birleştirince göreceğiz. Bir üstü de artık dördüncü seviyesinde de roket atıyorlar.
Tem geldi. Elementle işim yok. Kaçınmamdan düşürüyor. Dönüştür. Mühendislik artı iki alırım. Diğerlerine ihtiyacım yok. Mühendisliği arttırmak istiyorum. Şans, zırh, can çalma, hız. Buradan şansı arttıralım. Şuradan kilitlediğimi aldım. Bir İngiliz anahtarı daha var. Güzel. Yenile dedim. Aa, mühendislik kaçırdık. İşte hızlı koşan atın. <laughs> Bir tane mühendislik kaçırdık artı bir. Kusura bakmayın artık. Bir dakika. Burada bir tane tarıt var. Bunu alalım. Küçük kaslı herif artı üç yakın saldırı artı beş sağlık. Yani elimdeki İngiliz anahtarları da arada vurmak isteyebilirim. Artı beşte sağlık veriyor. Kilitleyelim hadi. Bir tane de yenile dedim. İngiliz anahtarı daha geldi. Alıyorum. iki sağlık verecek. iki yakın saldırı. Hadi elimizdeki silahları da biraz buff verelim. Arada vururuz. Mühendislik artı bir. Bunu da kilitledim. Tamam. Mühendis böyle ya. Chill chill kafa rahat. Sinir yok. Stres yok. Turretlar yap yapması gerekeni yapıyor zaten. Düşman da yapması gerekeni yapıyor. Paraları veriyor. seksen iki gold fena değil. Buradan sağlık alalım. Kilitlediklerimi alıyorum. Yerine dedim. Toplama geldi güzel. Düşman sayısını arttırma geldi güzel. Bu bize iki sağlık beş hasar artı yüzde beşte daha fazla düşman verecek. Bu bizim için iyi. Şans arttırıp hasarı düşürebiliriz. Bunu da kilitliyorum. Şansım artsın ki daha iyi itemler gelsin buraya. Buna ihtiyacım yok. Pençe ağacı almayacağım. Çünkü dediğim gibi girişmek istemiyorum çok öyle elimle. Tarıtlar halletsin. Ben arkama yaslanayım. Aşağıda yumurta çıkacak. Şu yumurtayı kıralım. Hareket etmek zorunda kalmayalım bir daha. Şu ağacı bir kırayım. İtem gelmiyor. Sorun yok. Güzel. Burada işi, işimize yarayan bir şey yok. Burayı yenile diyeceğim. Kaçınma alabilirim. Şans alabilirim. Kendimi şanslı hissediyorum ve şansa basıyorum. Kilitlediklerimi aldım. Kaçınmamdan silip toplama ve toplama menzili verecek. Kaçınmam zaten sekiz silmesin. Yenile diyorum. Mühendislik veriyor. Artı iki çok iyi. Saldırı hızı ve kritiği düşürecek. Dediğim gibi hiçbir şey ben vurmayacağım. Turretlar çalışsın abi. Ben yatacağım. Saldırı hızı bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Ağacı alırım. Niye fabrika kuracağız? Mühendislik. Yenile dedim. Bir mühendislik daha çıktı artı iki. Güzel. Peri sahip olduğumuz her farklı seviye bir eşya için bize bir sağlık yenilemesi verecek. Ama sahip olduğumuz her farklı dördüncü seviye eşya için de bize eksi iki sağlık verecek. Şu an dokuz tane mesela birinci seviye farklı eşyamız varmış. Bunların hepsini kilitledik. sekizinci hücuma gidelim bakalım. Saldırın tarıtlar. Vurun. Parçalayın. sekizdeyiz. on birde elit gelecek. Bu arada çok canımı götürdüler. O yüzden bizim biraz daha zırh ve sağlık kasmamız gerekebilir. Şuradan sağlığımı biraz toparlayayım. Bir tane de item geldi. Küçük kurbağa geldi, almayacağım. Kaçınmamı düşürüyor. Buradan sağlık alınabilir ya da sağlık yenileme alınabilir. Biz buradan sağlık yenilemesi alalım. Sağlığı buluruz bir şekilde. Buradan da bence bir yenile diyelim. Zırh falan olabilir. Toplama veriyor. Tamam ver. Para her zaman iyidir. Kilitlediklerimi alıyorum. Yenile dedim bir daha. Burayla bir işimiz yok. Bununla da işimiz yok. Burada almam gerektiren bir şey yok. Mühendislikle alakalı bir şey yok burada. dokuza gidelim. Parayı oğlum. Biraz daha mühendislik kasmamız lazım. Daha çok vursunlar. Daha çok düşman. Daha çok para. Daha çok item. Bunlar hep döngü. Hiçbir şey yapmıyorum. Yalandan şöyle sağ sol yapıyorum ki <laughs> gereksiz hasar yemeyeyim. Dörtlerin arasında bunlar geçer falan.
Böyle. beş yüz gold tertemiz. Yorulmadık. Şimdi yakın saldırı dediğim ben vurmayacağım abi. Bana para lazım. Turretlar vursun. Bunu dönüştürüyorum. Menzile de ihtiyacımız yok. Turret çünkü kendi menzili var. Bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Yenile diyorum. Sağlık yerine mi? Sağlık. Maksimum sağlığımızı bir arttıralım. Buradan da zırh alalım. E şimdi şöyle can çalmayla işim yok yüzde beş ama daha fazla düşman isterim. Para getirecek bu bana. Toplamamdan eksi beş silecek. Sorun yok. Bunu alıyorum. Yenile dedim. Mükemmel. Mühendislik geldi. Artı iki bir ağacı da öldüğünde tarıta dönüştürüyor. Bunu da alıyorum. Zırh artı kaçınma sağlığımdan bir götürüyor. Bunu alıyorum. Mühendislik geldi. Artı bir kitap. Bunu da aldım. Hasarlı işim yok. Ben vurmayacağım. Yenile diyorum. Şimdi şuradan kuponu kilitliyorum. Düşmanı kritik vuruşla öldürünce yüzde otuz olasılıkla bir malzeme kazanırsın. Biz kritik de vuramıyoruz. Tarıtın kritik vuruşunu da arttıramıyoruz. Bunu da o yüzden almaya gerek yok. Artı iki zırh ve kaçınma var. üç sağlıktan gidecek. Bunu alıyorum. Buradan iki sağlık için alacağım bunu. Kilitleyeceğim. Yoksa başka türlü şunların hiçbirine ihtiyacım yok. onuncu hücuma gidelim. Gelin ve tarıtlarımın tadına bakın. Ağacı vuracağım. Tarıta dönüşsün hemen. Bu arada tarıt ağacı kesince de tarıta dönüşüyor. O da çok iyi. Biraz zırh kaçınma ve sağlık kasabiliriz. dört yüz elli iki gold. iki mühendislik veriyor. Bunu alıyorum. Diğerlerine zaten ihtiyacım yok. Can çalma işim yok. Zırh alırım artı iki. Şu parayı bir alıyorum. Şuradan iki sağlık da alıyorum. Tarıtlardan birini birleştirdim. Üçüncü seviye bakın. Delici mermi. Delici hasarı veriyor. Bunu alıyorum. Yenile dedim. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Tornavida falan kasmayacağım. Yenile diyorum bir daha. Hasar, menzilli hasar, saldırı hızı. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Bize ne lazım? Mühendislik. Güzel. Tarıt geldi. Alıyorum. Yenile diyorum. Bakın bir tane İngiliz anahtarı geldi. Bunu dümdüz alabilirim. Direkt üçüncü seviye yapacak. Hasara ihtiyacım yok. Kaçınmamı düşürmek istemem. Artı sekiz sağlık alacağım diye. Elite gidelim bakalım kim geldi. Çirkin geldi. Sen nasıl çirkin şeysin lan? Sivrisineğe benziyor. Saçma sapan hareketler yapmaya başladı elit. Şuradaki ağaçları vuracağım ki tarıt olsun. Ağaç yok mu buralarda? Can yenileyeyim. Aha bir tane ağaç. Güzel. Aynen aynen elit gel gel. Tarıtlarıma doğru gel. Tarıtlarıma doğru gel. Buraya buraya. Aynen tam buraya. Zorro. Heh, gir oraya bakayım. Gel gel. Tam burası. Aynen bak burada dur bakayım sen. Bir kardeş bir daha gelsene. Aynısından bir tane daha yap. Bak orada ne varmış. Çok iyi. Eliti de kestik. üç yüz seksen gold artı bir tarıt alırım. Örümceğe ihtiyacım yok çünkü hasar kasmayacağım. Elimdeki farklı silahlar için falan. Bunlara ihtiyacım yok. Saldırı hızına da ihtiyacım yok. Dövüşmek istemiyorum. Geri dönüştür. Şimdi burada ne alabiliriz? Zırh alabiliriz. Toplam alabiliriz. Hız alabiliriz. Ben diyorum ki birazcık hız alalım artık. Biraz bir koşalım istiyorum. Zırhımız yediymiş. Hızımızı bir alalım. Yakın saldırı artı iki falan. Yani. Come on. Ha bak bu güzel. İki mühendislik veriyor. yüzde beş olasılıkla toplanan malzeme değerini iki katını çıkarıyor. Şans veriyor. Alırım. İngiliz anahtarı bir tane daha alırım. Tyler gelmiş. Canım Tyler'ım. Mühendislikten kasıyor. Bakın her biri kırk sekiz vuran on tane delici şimşek atıyor Tyler. Tyler alıyorum. Yenile dedim. Güzel. Güzel. İngiliz anahtarı var. Kitledim. Şifalı taret kitledim. Metal dedektörü var. Bu bize mühendislik ve şans verecek. Bir de toplanan malzeme değerini iki katını çıkaracak yüzde beş ihtimalle. Mükemmel. Hayat bize güzel. Arkamıza yaslanıyoruz. Burayı böyle izliyoruz. Biraz daha çay kahve bir şeyler içebiliriz.
Biraz aslında ağaç buff'ımız olsa çok güzel olurdu. Bize acil olan biraz daha kaçınma, sağlık ve zırh lazım. Gerisini zaten tarıtlarımız hallediyor. Mükemmel. iki sağlık, beş, yüzde beş hasar, daha fazla, yüzde beş daha fazla düşman. Ne, daha ne isteyebilirim? Biraz daha mühendislik verirsen tadından yenmez. Yani mühendislik verdi, alıyorum. Kilitlediklerimizin hepsini aldım. Toplama menzili. Aynen, toplama menzilini de arttıralım. Hatta artefakt gelsin, hiç kımıldamayayım. Buraya da yenileye bastım. İngiliz anahtarı geldi. Güzel. Elimizdeki bir seviye bir tane kalmıştı. Onu da yükseltelim. Bu ne veriyor? Yakın saldırı, menzilli element. Bunların hiçbir işime yaramıyor. Sağlığımı sadece kırk beşe kilitleyecek. Mühendislik verse düşünebilirdim ama hiçbir şey vermiyor. O yüzden çöp. Yenile diyorum. Hız, menzil, element. Hızımı arttırmak için kullanılabilir ama gerek yok bence. Hızım zaten yedi. Bence buraya hiç ihtiyacımız yok. yüzde yirmi beş X P için bu kilitlenebilir belki. Almayacağım. Yenile diyorum. Güzel. İngiliz anahtarı geldi. Tavşan geldi. Bu ikisini de kilitledim. Bence artık on üçüncü hücuma gidebiliriz. Dediğim gibi sağlık lazım. Tyler ver şimşeği oğlum. Şuradan biraz daha turret çıkartayım. Tabii yakın saldırı hiç kasmadığımız için vuramıyoruz. İyi, güzel. İki zırh kaçınma sağlığımdan düşecek. Biraz bir sağlık arayalım bence. Arama dedi, ben veriyorum dedi oyun. Sağlığı alıyorum. İngiliz anahtarı geldi, güzel. Tavşan kitlemiştik, onu da alıyorum. Bir İngiliz anahtarı daha geldi. Diyorum ki bir dördüncü seviye yapalım artık. İngiliz anahtarı roket atsın. Bu İngiliz anahtarını da aldım. Yerine diyorum. Toplama yakın saldırıdan kesiyor. Yani daha fazla para kazandıracak sana diyor. Artı sekiz toplama diyor. Alırım. Mühendislik kasmak için de element kasmayı bence hiç o topa girmeyeyim. Uğraşmayayım yani. Dümdüz mühendislik kasarız yani. Gerek yok. Can çalma falan işim yok. Yenile diyorum. Toplama geldi.
Para.
Para. <laughs> Daha çok para. Hiçbirine ihtiyacım yok. Yenile diyorum. Oyun diyor ki al sana. Böyle atıyor bana paraları. Hücum sonunda toplama ek olarak yüzde sekiz artar diyor. Kilitledim. İngiliz anahtarı geldi. Kilitledim. yüzde yirmi şans kaçınma veriyor. Çok iyi. Can çalmayla zaten işim yok. Kilitledim. Burada artı üç mühendislik işime yarar. Artı üç mühendislik için ben buraya iki yüz gold vermem. Gerek yok. Kaçınmamdan bir de silecek. Bunu almayacağım. Kilitledik. Elit geliyor. Bakalım elite. Tipsiz. Git Allah aşkına. Benden uzak dur. Işık atıp tutup duruyor. Ruh hastası. İmdat. Tyler vur oğlum. Tükür suratına. Ver şimşeği. Tyler. Tyler seni eşek kovalasın Tyler. Bunu Tyler'a baitleyeyim de bir. Tyler sana bir versin cereyanı. Ben de bir yandan kaçayım şöyle. Ufak ufak. Yani, yani turretların arasında dur da ben de bir öleceğim gibi sanki. Ben bir tribe girdim bir saniye. Şuradan can ver can. Can verin lan. İmdat. No no no. Can ha. Hala lazer atıyor ya. Ulan it ölsene. Ölür müsün kardeşim? Adam inatla ölmedi lan. O kadar turret'ın arasında ölmedi o. İlginç. Artı üç sağlık alıyorum. Kumbara. Daha çok para. Bunu da alıyorum. Artık toplam almayalım ya. Yeter. Mühendislik ver bana. Güzel. Bunu alıyorum. Kaçınma yirmi altıda biraz daha kaçınmayı arttırabiliriz. Bunu da alıyorum. Kilitlediklerimizi alalım. İngiliz anahtarı birleştiriyorum. Bir tane daha aldım.
Bunu da aldım. Menzilinden düşüp hız veriyor. Bunu da alıyorum. Yerine dedim. İhtiyacım yok. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Mühendislik arıyorum. Ya da olursa anahtar. Anahtar bulduk bir. Bir anahtar daha bulduk. Güzel. yüzde sekiz hasarımı arttıracak. Hasarlı işim yok, yoksa alırdım. Gerek yok. Yerine diyorum. Hiçbirine ihtiyacım yok. Bir daha yerine dedim. Şimdi İngiliz anahtarı geldi. Şunu birleştiriyorum. üçüncü seviyeyi dört olsun. Bunu da alalım. Toplam artı sekiz. Bunu da alalım. Para. Tamam. Bizim bayağı bir mühendislik kasmamız lazım bu arada. Bu turn mühendislikleri bulalım. Çok canım gitti. Niye öyle oldu? Can verin lütfen. Teşekkürler tarıtçıklarım. Hemen bakabiliyor muyum buradan? Can tarıtımızda beş can veriyor. yedi yüz kırk dört gold. Bunu dönüştür diyorum. Zırh mühendislik kaçınma şimdi. Ben buradan mühendisliği alırım. Yakın saldırı. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Yenile diyorum. İngiliz anahtarı geldi. Aldım. Üçüncü seviye bir anahtar daha var. Şöyle yapacağım. Şu ikisini birleştirip biraz daha üçüncü seviye şeyini arttıralım. Mühendislik artı toplanan malzeme değerini iki katına çıkarıyor. Bunu da alıyorum. Yenile dedim. Gene anahtarlar geldi. Şu üçüncü seviyeleri birleştirdim. Şimdi buradan ikinci seviyeyi alabileceğim. Birinci seviyeyi alamayacağım. O yüzden de bunu kilitlemeyeceğim. Belki üçüncü seviye gelir. Belli olmaz yani. O yüzden bunu sabitleyip kilitleyip tutmak istemiyorum. Yerine dedim. Şu güzel olabilir. Mayın veriyor. Güzel. Pusula geldi. Hız artı mühendislik veriyor. Kritik zaten ihtiyacım yok. Alıyorum. Yerine dedim. Bakın ikinci seviye geldi mesela. Onu kilitleseydik boş boş duracaktı. Bunu kilitledim. Bir tane daha yerine diyorum. X P kazanımı. Bunu da kilitleyelim. on altıncı hücuma gidiyoruz. Yıkın oğlum. Patlatın. At roketi bakayım. Ne diyor? Patlayıcı mermileri belirli bir alana kadar yüz on dokuz hasar veren bir taret ortaya çıkar diyor. Patlayıcı mermileri olan diyor. Demek ki bu patlama hasarına çalışıyor. Kritik alıp zırhımdan kaybedeceğim. Gerek var mı? Yok. Kritik vurmuyor zaten tarıtlar. Bir de zırh kaybedeceğim üstüne. Para lazım. Parayı çeviriyorum. Şimdi on yedinci turnda elit gelecek. on beş sağlık alıp ona hız vermek istemiyorum. O yüzden bunu almayacağım. Dönüştür diyeceğim. Buradan kendime ne alabilirim? Kaçınmamı yüzde altmışa kadar çıkarabiliyorum. Kaçınmayı alalım. İngiliz anahtarını aldım. X P'yi aldım. Hücum sonu yüzde üç hasar sağlar. Gerek yok. Yerine diyorum. Mühendislik geldi. Artı bir aldım. Hasar alırsan hasarın düşer diyor. Yani benim için bir şey ifade etmiyor. Yerine dedim. Kritik, menzil. Mühendislik arıyorum. Tarıt arıyorum. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Yerine dedim. Kupon geldi. Kuponu alıyorum. Yakındaki düşmanları yavaşlatan bir tane de robot alalım. Burada işime yarayan bir şey yok. Yerine diyorum. Bu arada peri içinde bizim aslında işimize yaramayan birinci seviye itemleri de alabiliriz. Mühendislik geldi. Alıyorum. Taret geldi. Alıyorum. Bunlara ihtiyacım yok. Yenile. Taret geldi. Aldım. Artı on beş malzeme. Bunu kilitliyorum. Bahçe geldi. Bahçeye ihtiyacım yok. Bunlara da ihtiyacım yok. on yedinci hücum. Let's go. Nerede elit mi gelecekti? Horde mu geliyor? Ha, horde geliyormuş. Okey. Biraz derileri kalınmış. Mermiler işlemiyor pek. Sorun değil. Son artık üç wave kaldı. Sağlık ve zırh bundan sonra önemli olan bunlar bence. Mühendislikte yeter diyor umuyorum. altı yüz elli altı altın. Paraya hep ihtiyacımız vardı. Bu kadar gerek yok bence artık yani yüzde beş düşman arttırmaya. O yüzden dönüştür diyorum. Element kasmayacağım. Mühendislik veriyormuş. Gerek yok. Dönüştür diyorum. Buradan sağlık alalım. Şu hadi parayı da kilitlemiştik. Bunu da alalım. Artık biz şeye doğru yönelelim. Bakın mühendislik gelmiş. Alıyorum. Zırh arayalım. Bunu almayacağım.
Seviye bir İngiliz anahtarıyla da işim yok. Burada artı bir mühendislik var. Sağlığımdan iki götürecek. Bence worth değil. Benim için şu an. Benim sağlığımı arttırmam gerekiyor. altmış altı mühendisliğim var. Yenile diyorum. Mühendislik artı bir alıyorum. Bunlara ihtiyacım yok. Yenile dedim. Güzel. Üçüncü seviye İngiliz anahtarı aldım. Yine gerekli bir şey yok. Yenile diyorum. on beş sağlık verip düşmana hız verecek. İstemiyorum. Ben bu sağlıkla da düşmana gayet yeterim. Bunlar yani şu an bunlar bence ihtiyacımız yok. Buraya yenile diyorum. Buraya bir daha yenile diyeceğim. Sağlık veriyor, hasarından düşecek. Güzel, bunu alıyorum. Bir daha yenile dedim. Cüce geldi. Yakın saldırı, element. Ben hiçbirini kasmıyorum. Hiçbiri gerek yok bana. Madalya ne veriyor? Sağlık, zırh ve hız veriyor. Bunun için al bunu alabilirim. üç tane buff'ı var. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Elite gidelim bakalım. Elit Bey sahneye efendim. Kasap geldi. Gel gel tarıtlarıma doğru. Yolunu şaşma lütfen. Aynen tam oralarda takıl biraz da. Aim hemen beyim hemen görürsün şimdi. Aynen tam tarıtlarımın içinde şöyle biraz da bu tarafa. Aynen. Biraz yukarı gelir misiniz Elit Bey? Aynen. Tam oralarda dur. Biraz buraya gel. Biraz buraya gel. Heh, tamam güzel. Güzel. altı yüz seksen sekiz gold. iki tane de item. Şans veriyor. Sağlık yenilememden düşürüyor. Hmm. Hadi düşürelim. Sağlık yenilemesini ile arttıracağız. Artı on sağlık yenileme hücum bitene kadar da her beş tane artı iki yenileme sağ on şans siliyor. Güzel, alalım direkt. Hasar, menzil, zırh. Bence burayı bir yenileyelim. Toplama, kaçınma, şans. Bir daha yenile diyeceğim. Zırh ve can arıyorum bu arada. Buradan artı iki zırhı alırım. Burayı da yenile diyeceğim. Bunlara da gerek yok. Bir tane daha yenile diyorum. Yani bir tane daha diyeceğim. Çok para harcadık. Hadi artı on iki toplama ver madem. Çok para gitti aramaya. Şimdi artık bize üçüncü seviye İngiliz anahtarı lazım. O yüzden bunları alamıyorum. Yenile dedim. Güzel artı iki mühendislik veriyor. Bunu alıyorum. Üçüncü seviye İngiliz anahtarı geldi. Bunu kilitliyorum. yirminci turn'de de onu alırız. Hatta bir tane daha yenile basalım. Güzel yüzde yirmi X P ver. Devam. Arkadaşlar ben çay almaya gidiyorum. Bu sefer kahve çay yok. <laughs> Bırakmam bu karakteri böyle. Çünkü sağlık yenilememiz şu an otuz beş. Yani yüz falan olsa bırakabilirim belki ama A F K. Böyleyken A F K bırakamam. Sağlık yenilememiz düşük. Adrenalin gelirse aslında kaçınmadan sağlık da yenileyebiliriz. Sadece para toplamak için yürüyorum. Ekranda ne yaşanıyor hiçbir fikrim yok. Göremiyorum hatta. O kadar hızlı gerçekleşiyor her şey. Düşman sayısını çok arttırdık para kazanacağız diye. Ah be. üç gold'da durduran şey neydi oğlum seni? üç gold daha kazanaydım, bin gold olaydı. Menzil siliyor, sağlık veriyor. Alıyorum. Artı beş sağlık işimize yarıyor. Gerisi işimize yaramıyor. Artı beş sağlık yenileme bizim işimize yarar. Bunu alıyorum. İngiliz anahtarını aldım. Bakın bütün İngiliz anahtarımız artık altı tane patlayıcı mermisi olan ve yüz kırk vuran dördüncü seviye İngiliz anahtarlarımız var. Yenile diyorum. Şimdi mühendislik arayacağız. Bol bol bufflayacağız kendimizi. Artı altı mühendislik alıyorum. Yenile dedim. Mühendislik ve tarıtvari şeyler arıyorum. Yenile dedim. Can yenileme de olur. Mayın var, alıyorum. Yani yüz gold verip bir dükkan yenileme bence şu an worth değil artık bizim için. Çünkü son şeye gidiyoruz. Artı iki sağlık için alınabilir. Alalım. Yenile dedim. Güzel lazerli tarıt geldi. Alalım. Tüketilebilir eşya artı bir sağlık yenile. Yenile bir daha. Mühendislik. Altı gold'umuz olmadığı için alamıyoruz. Bir daha yenile diyelim diyeceğim de bir dakika. Maymunumuz var mı? Şimdi bakın paramız bitti. Mühendislik alamıyoruz. Fakat artı bir can yenilemesi alabiliriz buradan. Nasıl mı? Peri ne veriyordu bize? Seviye bir her farklı eşya için artı bir sağlık yenilemesi. Bizde maymun var mı?
Bunu bu arada daha da efektif kullanabilirsiniz. Ben elimden geldiğince kullanmaya çalıştım. Bakın maymun yok. Maymun alıyorum. Artı bir sağlık yenilemi sağladık buradan. yirminci hücum. Let's go. Evet, merhabalar elit beyler. Ben şöyle gezeyim, siz dövüşün orada. Kendi kendilerine hasar yiyorlar. Hiçbir şey yapmıyorum. Etraflarında geziyorum. Biraz hasar yedim bu arada. Biraz da fazla hasar yedim. Allah'ım ya Rabbim. Tarıt heal. Yordunuz beni ya. Şunu keser misiniz acaba? Sevgili tarıtlarım. Ben de vuramadığım için. Güzel. İkisi birden öldü. Evet, mühendislere beşinci seviyede oyunu bitirdim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.